Beykoz'un Baklacı mahallesindeyiz. Yangın yaklaşık iki saat önce çıktı ve yerleşim yerine çok yakın bir konumdaydı. Öncelikle biraz etraftan bahsedelim. Bakın görüyorsunuz çam ağaçlarıyla kaplı bir orman. Hemen ilerisinde de bir dere yatağı var. Yangın aslında o noktada başladı ve rüzgarın etkisiyle beraber kameramıza, objektifimize doğru e, gelmeye başladı. Tabii çam ağaçlarından düşen kozalaklar da adeta bir bomba etkisiyle patlayarak yukarıya doğru sıçradılar. Peki yukarıya doğru sıçrayınca ne oldu? İşte buraya geldi. E, şu anda görüyorsunuz itfaiye ekipleri soğutma çalışmalarını yapıyorlar. Ve buradan da daha da yukarısında evler var, yerleşim yerleri var. Oraya doğru gitti ve o yerleşim yerinde oturan kişilerden bir tanesi de yanımızda, şimdi canlı yayın konumuz olacak. E, o da yangına az evvel müdahale etti. Öncelikle hoş geldiniz yanımıza, geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, siz de hemen sağ tarafta elli metre yukarıda oturuyorsunuz. Evet. Yangın hemen sizin başucunuzda başladı aslında. Nasıl oldu, anlatır mısınız?
Yani birden haber geldi yangın çıktı diye, e, ufak bir yangın dediler ama geldiğimizde çok büyümüştü. Evimize sıçramak noktasına gelmişti. Müdahale ettik. İ- İtfaiyeci arkadaşlar geldi. Helikopter havadan destek verdi. Yani bu şekilde şu anda kontrol altına alındı.
Tabii siz de bir can havliyle sanırım çıktınız ve siz de yaralandınız.
Evet. Evet.
Bu yaralanmanız nasıl oldu? Geçmiş olsun tabii.
Ya yangına evimize müdahale ederken yani eve gelmesine müdahale ediyorduk. O arada bir ufak tefek yandık.
Evet. Peki daha önce burada böyle bir yangın çıktı mı? Siz buna şahit oldunuz mu?
Yok yani bu yakınlarda çıkmadı tabii, az yukarılarımızda çıkmıştı ama buralarda yoktu böyle bir şey.
Evet, tabii rüzgarın da etkisiyle.
Rüzgarın etkisi çok büyüktü, evet, karşı tarafa da atladı. Yani helikopter desteği olmasa söndüremiyorduk zaten.
Şimdi bu gördüğümüz alanda çam ağaçlarını görüyoruz. Hemen sağ tarafında daha küçük çaplı ağaçlar var.
Evet.
Ne vardı mesela burada? Hani tavuklarınız mı vardı, hayvanlarınız da var galiba burada.
Yani bunun içi, buranın içerisinde bir şey yoktu ama burada bahçemiz vardı, hayvanlarımız vardı. Çok şükür yani hayvanlarımıza bir şey olmadı, kurtardık o canların hepsini.
Evet, siz burada bayağı bir mücadele ettiniz.
Evet.
Evet, e, itfaiye ekipleri de şimdi soğutma çalışmalarına devam ediyorlar. Orman Genel Müdürlüğü'ne ait bir helikopter geldi ve buraya takviyede bulundu. Şu anda da tekrarlayalım, ekipler e, soğutma çalışmalarına devam ediyorlar ve yangın kontrol altına alındı diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.